Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere Kur'an-ı Kerim'de nazil olan ilk ayetten bahsedeceğim. Ki o da hepinizin bildiği gibi oku diye başlıyor. Evet, e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk vahyi Hira mağarasındayken alıyor ve Cebrail aleyhisselam kendisine asli e, suretiyle görünüyor ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ikra buyuruyor. Yani oku diyor. Fakat Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben okuma yazma bilmem diyor. Sonra Cebrail Aleyhisselam kendisini yine sıkıyor ve yine ikra diyor, oku diyor ve yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben okuma yazma bilmem diyor. Bundan sonra Cebrail Aleyhisselam kendisini yine sıkıyor ve üçüncü kez diyor ki İkra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min alak. Evet, ikra, oku. Bismi rabbikellezi halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Halakal insane min alak. O insanı bir kan pıhtısından, bir alaktan yarattı. Sonra bu okuma emrini ikinci kez tekrar ediyor. İkra, oku. Ve Rabbukel ekremullezi alleme bil kalem. Ee, senin çok kerim olan Rabbin sana kalemle yazmasını öğretti. Allemel insane malem ya'lem. Ve o kerim olan Allah insana bilmediğini öğretti. Ve e, bu ayet-i kerimeleri Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e getiriyor. Tabi daha bu ayetler geldiği zaman henüz daha tebliğ mecburiyeti yoktur. Dolayısıyla bu ilk vahiy alır almaz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, dehşete kapılır ve doğruca Hira mağarasından iner, eve gider. Hazreti Hatice validemize beni örtün, beni örtün der. Çünkü henüz daha e, işin ne olduğunun farkında değildir. Bir hayli ürkmüştür, bir hayli bu işten e, korkmuştur. E, bu işin sonu nereye varacak onu bilememektedir. Ama tabi Cenab-ı Allah kendisini e, sınayacak, deneyecek. E, ve o peygamberlik hizmetini en güzel bir şekilde ifa etmesi için onun kalbini de güçlendirecek, iradesini de güçlendirecek, ona hiçbir şeyden korkmama özelliğini de verecek. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zaman içerisinde ahir zaman peygamberi olma özelliğini bütün liyakatıyla ifa edecektir. Şimdi tabi burada böyle insanın garibine giden bazı şeyler var. Yani Cebrail Aleyhisselam böyle geldiğinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sıkmasa, yani doğrudan doğruya bir de e, herhalde asli mahiyeti biraz böyle korkutucu, e, ürkütücü şekilde gelmiş Peygamber Efendimiz'e, onun o şeklinden de biraz e, endişelenmiş gibi görünüyor. Yani öyle e, endişelendirecek bir şekilde gelmeseydi de, kendisini böyle sıkmasaydı da, efendim böyle e, son derece halim, selim bir insan suretinde gelse, o şekilde vahyini bildirse, hani olmaz mıydı e, şeklinde insanın böyle hatırına geliyor. Ama tabi Cenab-ı Allah hakimdir. Vahyini, özellikle ilk vahyini nasıl bildireceğini en iyi o bilir. Yani biz her ne kadar bazı şeyleri e, sonuç itibariyle güzeldir diye düşünsek bile, e, eğer meseleyi bütün detaylarıyla bilmiş olsak, o güzel diye bildiğimiz bilginin herhangi bir işe yaramayacağını da anlarız doğrusu. Belki de Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'i Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla sıkmış. Niye sıkmış? Çünkü çok önemli bir görevle görevlendiriliyor kendisi. Dolayısıyla e, Resulullah Efendimiz'e o manevi mesuliyeti vermek için Cebrail Aleyhisselam oku deyince, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ben okuma yazma bilmem dediğinde onu böyle bir sıkmış. Tabi sıkmış derken öyle e, kolunu bacağını kıracak kadar e, fazla bir şekilde herhalde sıkmamış. Çok ağır bir şekilde, acı verecek şekilde onu şöyle bir sıkmamış. Yani e, şöyle bir sıktığı e, anlaşılıyor rivayetlerden. Bu sıkmadan şunu anlamamız gerekiyor. Yani sen çok önemli bir takım görevlerle mükellef olacaksın. Bu e, görevin başı da sonu da sıkıntıyla başlar, sıkıntıyla biter. Dolayısıyla sen daha baştan bu manevi görevi alırken sıkıntılara böyle katlanmayı bilerek bu görevi ifa et. Ve sakın bu görevden bir nevi Yunusvari kaçayım deme.
E, peygamber, peygamberler içerisinde sadece Yunus Aleyhisselam e, Cenab-ı Allah'ın izni olmadan kendi kabilesini terk etmiş ve o yüzden e, hikmeten e, denize atılmış ve bir balık onu yutmuştu. Onun dışında herhangi bir peygamber Cenab-ı Allah'ın izni olmadan kendi e, kabilesini terk etmiş değil idi. Ve işte e, peygamberlerin e, o tebliğ zorluğuna, o işin manevi yüküne katlanabilmeleri için daha baştan işin sıkı tutulması gerekiyor. Baştan işin sıkı tutulması için de belki de işte böyle Cebrail Aleyhisselam tarafından bir sıkılması gerekiyor. Şimdi bizim asıl e, dikkati çekmek istediğimiz şey, e, Kur'an-ı Kerim'de ilk inen e, ayetin oku diye başlaması ve insana e, bilgiden e, başlamasını bir nevi tavsiye etmiş olmasıdır. Esasen kelime kökü itibariyle e, burada çok önemli bir takım anlamlar var. Şimdi bu anlamları da dikkate alarak ayet-i kerimeyi şöyle anlamamız gerekiyor. İkra, oku. Ee, şimdi bir defa bu oku e, kelimesi nasıl bir insana söyleniyor? Okuma yazmasını bilmeyen bir insana söyleniyor. Okuma yazmasını bilmeyen bir insana söyleniyor. Bugünkü insanlardan herhangi birine oku dediğimiz zaman bu biraz da şöyle anlaşılır. Okuma yazmasını bilmiyor olabilirsin ama en kısa zamanda okuma yazmasını öğren ve okumasını bil. Okumasını bil. Yani e, bugün biz herhangi bir insanı diyelim ki resmi olarak oku e, şeklindeki bir emre muhatap kılsak bu neyi gerektirir? Bu en kısa zamanda o kişinin okuma yazmasını mecburi kılar. Ve okuma yazmasını öğrenecek ki o kişi okuyacak. Okuma yazmasını öğrenmeden o kişinin okuması mümkün değil. Ama ille de okumasını istiyorsak demek ki okuma yazmasını öğrenmesi de gerekiyor bu kişinin. Şimdi birinci mesele e, bu. Şimdi bu açıdan meseleye baktığımızda e, Oku emri okuma yazmasını bilmeyen bir zata tevcih ediliyor ve dünyamızda adet böyle bir emre muhatap olan kişi en kısa zamanda okuma yazmasını öğrenmeye çalışması iken Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu emre rağmen, hatta aynı ayette iki defa tekrar edilmesine rağmen Resulullah Efendimiz okuma yazmasını öğrenme teşebbüsünde bulunmamıştır. Yani vefat edinceye kadar da öğrenmemiştir. Ha şimdi öyle bir teşebbüste bulunsa e, öğrenemeyecek bir kabiliyete sahip değil. Elbette birkaç gün içerisinde okuma yazmasını da e, bilebilirdi. Ama e, o e, okuma yazmasını da bilmeyen bir e, peygamberdi. Vefat edinceye kadar da okuma yazmasını öğrenmemiştir. Şimdi öyleyse buradaki ikra emri, buradaki oku emri böyle yazılı olan bir şey yüzünden okuma anlamına gelmiyor. Ya yazılı olan bir şeyi bir kağıt üzerinden okuma yazma anlamına gelmiyor. Bu ikra emrinin, bu oku emrinin çok daha derin bir anlamı var. Nereden anlıyoruz onu? Hemen ayetin arkasından anlıyoruz zaten. Ee, ayetin devamı nasıl geliyor? İkra bismi rabbikellezi halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Ha, okuduğun şeyden seni yaratan Rabbini hatırlayacaksın. Okuma böyle olur. Okuduğun şeyden seni yaratan Rabbini hatırlayacaksın. Bir nevi ne okursan oku ama okuduğun her şeyde Allah'ı görecek, Allah'ı bulacak ve okuduğun şeyde onu hatırlayacaksın. İkra bismi rabbikellezi halak. O yaratan da kim? Halakal insane min alak. İnsanı bir kan pıhtısından, bir alaktan yarattı. Bu alak üzerinde e, ayrıca durabiliriz ama işte e, yine okumayla ilgili, bilmeyle ilgili Cenab-ı Allah bu alak suretiyle e, farklı bir duruma da dikkat çekiyor. Evet, insanı e, yaratan Rabbinin adıyla oku diyor. İnsanı da o bir alaktan yarattı. Yani şimdi bir kan pıhtısı, döllenmiş bir yumurta. Şimdi mahiyeti itibariyle e, böyle bakıldığında çok da hoşa gitmeyen, çok da insanın efendim işte göz zevkini e, okşamayan, hatta göründüğünde böyle işte insan böyle elini sürmek istemeyen, e, istemiyor ona. Ondan uzak durmak, uzak kalmak istiyor. Böyle hani bir nevi çirkin ve pis bir e, görüntüsü var gibi insana geliyor. E, ellemek istemediği, e, değmek istemediği bir varlık. Ve işte öyle hasis bir varlıktan e, Cenab-ı Allah insanı yaratmış. Şimdi Cenab-ı Allah öyle bir hasis varlıktan yaratmış ama işte o, o varlık yaratıldıktan sonra, insan olduktan sonra anlayan, idrak eden, kavrayan, okuma gücüne sahip olan bir varlık haline geliyor. İşte e, yaratan Rabbinin adıyla oku ama insanı da böyle hasis bir varlıktan böyle anlayan, kavrayan ve ahsen-i takvim suretinde e, ortaya çıkan varlığı da yaratan Allah'tır. İnsanın da bu halini insanın bilerek okuması gerekiyor. Ve sonra e, ikra, yine oku diyor Cenab-ı Allah. Ve rabbukel ekremul lezi alleme bil kalem. Ee, çok kerim olan e, Rabbin sana kalemle e, yazmayı öğretti. Tabi yazı varsa elbette okunacak. Yazı varsa elbette okunacak. Yazı neyle yazılır? Yazı kalemle yazılır. Ha şimdi bu belki çok basit bir olay gibi görünüyor olabilir insana. Ama başka varlıklarla mukayese ettiğin zaman bu çok harika bir şeydir. Şimdi insanlara işte böyle gerek şeklen, gerek e, böyle e, vasıta bazı özellikler itibariyle en yakın varlık maymundur. İşte mesela evrimciler insanın maymundan geldiğini o yüzden böyle iddia ediyorlar. Yani başka bir hayvandan geldi demiyorlar işte. Neden e, geldi? Maymundan geldi diyorlar. Neden? E çünkü insanı en yakın varlık olarak onu görüyorlar da onun için ondan geldi diyorlar. Cenab-ı Allah'a e, tabi vermeyince işte e, başka varlıklara veriyorlar. E, yani o zaman da tabi o başka varlıklar neden oldu? Bu sefer işte orada bir e, evrim e, teorisi diye bir şey icat etmişler. O ondan, o ondan, o ondan şeklinde böyle bu mükemmeliyeti bir nevi e, uzun senelere yaymak suretiyle adeta kendiliğinden oluyormuş gibi bir hava meydana getirmeye çalışıyorlar. Şimdi işte o insana en yakın olan maymun. Onun eline verin kalemi. İşte onun eli de insanların eline biraz benziyor. Eline verin kalemi. Haydi o da yazsın bakalım. O ne yazabiliyor? Yani e, benzeri deneyler zaten yapılmış.
Maymunların önüne daktilo konuluyor. Daktiloya gelişi güzel onlar basıyorlar. Yani zaten gelişi güzel basacaklar. Yani çünkü insan gibi akıl sahibi değiller. İnsan gibi akıl sahibi olmadıklarından dolayı e, oralarda bir takım kelimeler bulunduğunu, harfler bulunduğunu, efendim o harflere basmak suretiyle farklı kelimeler ve cümlelerin teşekkül edeceğini onlar bilmiyorlar. Yani e, e, şu anda o maymunların e, kaç harfe basıp da e, kaç böyle anlamlı kelime çıktığı hususunda bir neticeye getirmedim sizlere ama böyle milyonlarca harften bir tane bile doğru dürüst anlamlı bir kelime çıkmıyor. Milyonlarca kelimeden bir tane anlamlı bir kelime çıkmıyor. Ama insan öyle değil. İşte insan eline kalemi aldığı gibi iki harf yazsa hemen ondan anlamlı bir kelime çıkıyor. Mesela yazıyor. Ak, bu, şu, o. Anlamlı bir kelime çıkıyor bundan. Ee, dolayısıyla eline kalem alıp yazmak insan için e, fevkalade önemli bir özelliktir. Ve işte Cenab-ı Allah insanı böylesine önemli bir özellikte yarattı. Ve her zaman e, herhangi bir şeyi okuduğu zaman okuduğu şey ne olursa olsun illa dini bir kitap okuması gerekmiyor. İlla Kur'an-ı Kerim okuması, illa hadis okuması, tefsir, hadis, kelam, tasavvuf gibi bir şey okuması da gerekmiyor. Ama ne okursa okusun, ne okursa okusun, okuduğu her şeyde insanın yaratıcısını bulması gerekir. Ee, insanın en temel özelliği okumasını bilen ve kalemle yazmasını bilen bir varlıktır. Cenab-ı Allah'ın insana en yüksek, en büyük ikramı budur. Ve insan okuduğu zaman da o yüceliği anlamalı ve o yüce zata da bir yol bulmalı, Halık'ını, yaratıcısını tanımalıdır. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.